Herkese günaydın. iki bin yirmi dört yılı Temmuz'un yirmi yedisi. Altın Oto Elektrik Tahir Usta'dayız. Aracımız iki bin on yedi Kadjar Black Edition modeli. Ee, içeriği havalandıran kalorifer motoru veya fan motoru mu diyeceğiz buna. Ses yapıyordu. Onun için e, evlerdeki kombilerde de vardır bu havalandırma motoru. Üstü toz yapıyor. Toz yapınca fanda balans yapıyor. E, gürültü yapıyor. Onu söktü Tahir Ustamız. Söktüğü yeri de göstereceğim ben. E, birkaç elektrikçi gezdik bundan önce. Tabii Tahir Usta kırk yılın kurdu olduğu için. Bunu dedi torpido kasasını sökeceğiz. Oradan çıkaracağız dedi. Çıkardık. Bir avuç toprak çıktı içinden. Böyle çözücü havuzun içine koyup elektrik aksamına zarar vermeden sadece pervane kısmının tozunu temizledi. Çevirdiğimizde sesin kesildiği görünüyor. Gerçi belli bir hıza ulaştıktan sonra balans yaparak ses yapıyordu. Aracı da gösterelim söktüğümüz yeri. Aracımız iki bin on yedi Kadjar Black Edition. Buradan torpido sandığını çekmecesinin yerine söktük. Arkasından fan motorun yeri, şurada bir tane demir kanca var. Bu biraz engel oluyor. Biraz hafif kastırdıktan sonra çıkarılıyor. Şimdi taktıktan sonra tekrar test videosunda paylaşacağız. Şimdi işlemimizi tamamlamış bulunuyoruz. Arabamızı çalıştırıyoruz, test ediyoruz. Tahir Usta'yı da e, karşımızdan görüyoruz.
Dur gözlükle çıkarayım.
Gözlüğü çıkardı, yakışıklı delikanlı. Önce bu ses arabanın altından geliyor, şeyden kaplamasın.
Motordan geliyor. O sarı denemosunun kasnağından geliyor.
Rüzgar hava sesi geliyor ama fan sesi kesildi gördüğünüz gibi. Prima Bella. Bravo. Elinize sağlık. Tahir Usta, teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ederim.
Altın Oto Elektrik üç yüz on iki iki yüz yetmiş sekiz yetmiş beş yetmiş beş Şaşmaz Oto Sanayi. Cep telefonu da söylüyor Tahir Usta şimdi.
sıfır beş otuz üç üç yüz yetmiş dört üç yüz yetmiş dört yetmiş dört otuz yedi otuz yedi on beş ya.
sıfır beş yüz otuz üç yüz yetmiş dört üç yüz yetmiş dört. Herkese iyi günler. Tekrar ediyoruz cep telefonu sıfır beş yüz otuz üç üç yüz yetmiş dört otuz yedi on beş.
otuz üç üç yüz yetmiş dört otuz yedi on beş.